Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye'nin yeni avcısı ortaya çıktı. Kendi kendine karar verebilecek. Türk savunma sanayisinin lider şirketlerinden Aselsan, sualtı savunma sistemlerindeki tecrübesiyle yeni bir otonom sualtı aracı geliştiriyor. Son dönemde askeri ve sivil ihtiyaçlar için insansız sistemler, robotlar ve otonom sistemlerin kullanımı yaygınlaşıyor. Anadolu Ajansı muhabirinin aldığı bilgiye göre, Aselsan'da geleceğin savaş sahasında yaygın şekilde kullanılacak, uzaktan kontrol edilebilen, kendi başına karar verme ve uygulama yeteneklerine sahip platformlar üzerinde çalışıyor. Sualtı akustik ve sonar sistemleri, torpido ve torpido karşı tedbir sistemleri gibi çözümlerle önemli birikime ulaşan Aselsan, bu kabiliyetleri su altındaki insansız sistemlerle buluşturan çözümler oluşturuyor. İnsansız sualtı sistemlerinin savunma alanında çok farklı kullanım alanları bulunuyor. Geliştirilen çözümler, gemilerin ve denizaltıların savunmasında, kritik liman ve üst bölgelerinin korunmasında kullanılıyor. Kritik limanların açığına otonom sualtı araçları gönderilerek yaklaşan düşman tehdidi tespit edilebiliyor. Bunun yanında hiçbir personeli riske atmadan sualtı otonom araçlarla saldırı da gerçekleştirilebiliyor. İçerisine patlayıcı ya da mühimmat konulan araçlarla düşman unsurlar etkisiz hale getirilebiliyor. O araçlardan sualtı araman kurtarma çalışmalarında da yararlanılabiliyor. Denize düşen bir hava aracının tespit edilmesinde sualtı otonom araçlar katkı sağlıyor. Söz konusu araçlar mayın tanı, teşhis ve imhası ile filo eskortu gibi alanlarda kullanılıyor. Aselsan'ın gündeminde hem savunma hem saldırı amaçlı olarak kullanabilecek, sualtı gözetleme yapacak çözümler bulunuyor. Şirket, bu ihtiyaçların karşılanmasına katkı sağlayacak bir otonom su üstü aracı tasarımına imza attı. Aselsan, bu alanda ortaya koyacağı ürünlerle, başta Türk Deniz Kuvvetleri olmak üzere, dost ve müttefik ülkelerin deniz unsurlarına taktik alanda önemli yetenekler kazandırmayı amaçlıyor. Önümüzdeki dönemde Türk Deniz Kuvvetleri'ne yerli imkanlarla geliştirilen otonom su üstü ve sualtı deniz araçları kazandırılmasına yönelik çalışmalar yürütülüyor.